Evet Cumhur Bey, neredeyiz şu an?
Şu an Antalya'dayız. Hobifest'te. Ziyaretçilerimiz var. Çadırımıza bakıyorlar. Evet. Gençler beğenecek mi bakalım çadırımızı?
Beğendik abi.
Ha?
Gerçekten beğendik.
Fikir çok orijinal.
Nasıl? Serinliği nasıl? Yani dışarıya göre.
Gayet iyi bu havaya göre.
Ya bayağı güzel hava alıyor ya. Çadır da kaliteli. Yatak da rahat bir Daha ne olsun.
Aynen. Bu termal bir çadırdır. Sıcaktan soğuktan fazla etkilenmez. Fark ettiysen içerisi serindir.
Evet abi, dışarısı çok sıcak, burada hiçbir şey yok yani.
Aynen.
Gayet
Dışarıdan gayet güzel de hava alıyor. Büyüklüğü falan da güzel.
Büyüklüğü falan da bayağı iyi. Büyük bayağı.
150'ye 250'dir bu.
Peki bir şey soracağım. Bu araçta kaç kişi bulunabilir?
Tabii ki. Bu 3 artı bir çadır. 3 büyük bir küçük yatabilirsiniz bunda.
Bayağı rahat yatılır ya.